Abi yanıma gelir misin sana zahmet ya? Hızlı bir şekilde yanıma gelmeye çalışsana sana zahmet.
Ya kardeşim şu an ben loot yapıyorum, bana karışma. Abo. Geliyorum geliyorum, tamam bir şey deme sakın, geliyorum.
Ben bir şey demiyorum, sen beni anla tamam mı abi? Gelip beni kurtarmazsan senden botu yok bu dünyada.
Tamam kardeşim hemen hallediyorum. Aha seni vuran bu adam galiba. Oy kafasını dağıttım kardeşim senin için.
Abi bir tane daha var, bir tane daha var, ona da vur ya.
O kardeşim şu an görünürde bir şey yok derken gördüm. Seni de alayım şuradan. Oy kardeşim tamam başardım.
Yani bir zahmet abi, gözünü seveyim bir işe yara ya. Bir işe yara abi, sadece loot yapmaktan başka hiçbir şey yapmıyorsun ya. Sadece loot yapıyorsun abi, başka yaptığın hiçbir şey yok bu oyunda.
Kardeşim al sus konuşma, şu sağlık çantasını bak beni sinirlendirme. Ben olmasaydım ölüyordun. Sadece loot yapmıyorum kardeşim. Loot yapıyorum ki adamları daha iyi vurabilmek için. Bak sinirlendim konuşamıyorum ha, yeter ha, tamam mı kardeşim?
Abi sen yeter ha, ben seninle oynamam ama bak bot bot hareketler yapıyorsun ya, ben tek başıma daha iyi oynuyorum ya.
Tamam kardeşim, ikimiz de birbirimizden özür dileyelim. üç, iki, bir. Özür dilerim kardeşim.
Özür dilemem.